Maşallah küçük ağada celladını düşünmeden bir an bile geçiremiyor. <laughs> Hadi yürü yürü. Gel. Çok bakma.
Böyle konuşarak mı ısıtmayı düşünüyorsunuz burayı? Aa, doğru söylüyorsun ha. Kızlar siz şömineyle sobayı halledin, ben de yemekleri hazırlayayım, tamam?
Şömine ben de.
Ben de oturayım.
Otur dinlen biraz, çok yoruldun. Bak şimdi. Nasıl özlemişim.
Oo. Çok soğuk burası.
Ay, merak etme, yakıyorum şimdi ateşi.
Ha.
Bir yarım saate kalmaz burası sıcacık olur.
İyi o zaman. Tamam.
Üşüdüm.
Üşüdün mü? Isıtayım ben seni.
Bunlara gerek yoktu ki minişim. Senin gülüşün burayı ısıtmaya yeter de artar zaten.
Oy. Nasıl? <clears throat> Böyle mi?
Evet.
Oho, bunlar yine romantizme bir bağlayamadılar.
Beceremiyorlar da zaten romantikliği. Bu iğrenç görünüyorsunuz buradan ya. Ayrıca romantiklik arıyorsanız eğer benim sevdiceğime geleceksiniz. <laughs> Diyeceğim ama nerede?
Ne alakası var şimdi benimle aşkım? Ben ne yaptım ya?
Sorun da bu Osman. Hiçbir şey yapmıyorsun.
Aşkım, şu an içimdeki romantik donuk bileyim mi? Bir çözülsün. Ondan sonra ben göstereceğim sana romantiğin kralını.
Gökçe'cim istersen romantizmi bırak da yardım et ha.
Geldim.
Ben de bir sobaya bakayım bari.
Ben de Osman'a yardım edeyim o zaman. Tamam.
Tamam.
Sonra şey yaparız.
He.
Baksana minişime.
Baktım.
Tam bir Amazon kadını değil mi ya?
Yo. Ayrıca sırana bekle oğlum. Önce biz evleneceğiz.
Oğlum ona bir şey mi diyoruz? Bizim zaten evlenmemize 5-10 yıl falan var.
Hop hop. Ne araya kaynak yapmak falan yok. Önce biz evleneceğiz.
Gostiller hazır. Şöyle bir içinize çekin, koklayın bakayım.
Oo.
Bakayım şöyle bir.
Oh.
Şey yapayım ben. Alayım bir tane.
Dur kızım, dur. Ne yapıyorsun minişim, dur.
Ay yandım ki. Vallahi yandım. Teşekkür ederim aşkım ya. Gerçekten yanmıştım.
Oğlum bıraksana!
Ay yandı çocuk.
Yandım ya.
Ay kıyamam sana ya.
Ay ne güzel oldu ya. Sizinle hengilme atmayı özlemişim. İyi ki gelmişiz ha.
Vallahi Sarecim, biz de senin orducanı özlemiştik zaten.
Dalga mı geçin kız?
Ya ne dalgası ya? Vallahi çok özlemiştik seni. Hatta bize ettiğin eziyetleri bile özlemiştik.
Yemekten sonra ne edecek? Sonraki eventimiz nedir?
Yerleşik düzene geçtiğimizden beri var olan güzide bir eventimizi gerçekleştireceğiz. O da eve dönüş eventi.
Of ama ya.
Ya güzelim daha yeni geldik ama ya.
Ya ablacığım onca yolu Allah aşkına sadece yemek yemek için gelmiş olamayız değil mi?
Onca yolu mu? Daha düne kadar iki kere çıkıp iniyordun ama.
Ya evet tamam ama yani sonuçta çok buluşamıyoruz ki. Ya 40 yılın başı bir araya geldik. Bunun tadını çıkarsak ne olur? Birazcık daha kalalım ha?
Evet abla ya. Hem gece de burada kalalım. Şey yaparız böyle, ateş yakarız, etrafında şarkılar söyleriz falan. Efsane olur.
<laughs> Adı üstünde işte Mineciğim. Efsane. Gerçek olamayacak kadar güzel bir fikir.
Neden ama ya? Hem yabancı bir yerde değiliz ki. Kendi evimizdeyiz. Hem güzeller güzeli gardiyanımız da başımızda.
Ama orta dünya dingilleri, ay aman işte sakinleri de burada. Babam mahveder bizi.
Vallahi ben de kalmayı çok isterdim kızlar ama her zamanki gibi Feride yine çok haklı.
Üf, tamam, tamam o zaman. Ya bari bir saat daha kalalım lütfen ya, lütfen, lütfen.
Tamam.
Hop.
Ama bir saat sonra gidiyoruz, mızmızlanmak yok.
Ben gidip biraz daha odun getireyim. Birazdan soğur burası.
Ay nasıl da düşünceli benim delikanlım.
Sen gel bakayım bir. Bir de bunu benim elimden ye.
Çok güzel.
Afiyet olsun aşkım benim.
Bayağı soğukmuş be. Yok canım. Kurt mu? Yok canım. Değil.
Herhalde ya. Vallahi da kurt. Kurt. Vallahi kurt. Vallahi kurt. Osman!
Aa, ne oluyor? Aşkım!
Osman! Osman! Ne oldu?
Oo! Ne oldu?
Osman! Osman!
Sakin ol, ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu aşkım, anlat. Ne oldu?
Osman!
Babam mı geldi yoksa Allah korusun?
Ben aslında burada yokum, tamam mı? Beni yok et Gökçe. Sakla beni. Aç. Oğlum saçmalama ya. Dolmuşum buradayken saklansan ne olur?
Ya bir sakin olun. Kuzey abinin geldiği falan yok. Kurt var dışarıda.
Oy.
He tamam ya, oh yani ya. Kurt sayı abi, sıkıntı yok yani. Kuzey abi geldi zannettim ya.
Ay vallahi ben de korktum bir an yani.
Sorma sorma, babam geldi sandım Allah korusun.
Ya siz şaka mısınız? Çocuk dışarıda kırmızı başlıklı kızı gördüm demiyor. Kurt gördüm diyor, kurt!
Hayır.
Oğlum sen nerede gördün kurdu? Nerede gördün kurdu?
Nerede gördün oğlum kurtu?
Ya kurt görmedim. Ya bir sürü kurt ulum ulum oluyordu. Siz duymadınız mı ya?
Yo bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben duymadım. Ben duymadım. Sen emin misin uluduklarını duyduğuna?
Evet aşkım, siz nasıl duymadınız ya?
Oğlum yani doğanın kanunu bu ya. Yani acıkmıştır hayvanlar. Ne yapsınlar?
Mıştır diyor ya.
Aynen öyle abi. Çok doğru söylüyor ya. Onlar şimdi karınlarını doyurduktan sonra giderler zaten. Sıkıntı yok abi. Korkmayalım yani bence.
Tabii ya. O zaman Osman'cığım verelim senin bir tanecik butunu kurt arkadaşlara. Yesinler yemeklerini güzelce, doysunlar ve gitsinler, ne dersin?
Yok ya.
Ya bir şey diyeceğim. Ben çok korkarım kurttan. Hadi bir an önce çıkıp gidelim buradan. Lütfen çıkıp gidelim.
Saçmalama kızım ya. Ne güzel oturuyoruz şurada rahat rahat.
Ya bana ne ya? Çok korktum diyorum. Gidelim işte.
Tamam aşkım şey yaparız o zaman, geldiklerinde kapıyı açmayız yani biz de.
Çok komik. Madem bu kadar rahatsın, o zaman dışarı çıkıp kurt arkadaşlarına geldikleri yere gitmelerini söyler misin lütfen?
Kim? Ben mi?
Yok ben. Tabii ki de sen.
Niye Osmanlı Ömer dururken ben yapıyorum peki bunu?
Kavga mı edelim şu an?
Yani ben aslında pek anlamıyorum öyle kurt da avdı falan o işlerden.
Hop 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 hop. Osman var burada, Osman. Merak etmeyin, ben buradayken hiçbirinize bir şey olmaz. Ben halledeceğim.
<laughs> Nasıl halledeceksin oğlum? Dövüşeceğim mi kurtlarla? Ha ben dövüşürüm. <laughs> Ben dövüşürüm. Ben sizin için, Emin için dedim ben. Benim için sıkıntı yok.
Vallahi bizim için de sıkıntı yok bacanak. Hani bu saatten sonra kurta da gider.
Aynen yani şimdi kolu bacağı kopacak hayvanın, aldı başına belayı.
Yoksa biliyorsun yani kurt murt. Aa.
Hadi düşün peşime hadi.
Aşkım dikkat et.
Sen merak etme minişim, ben hemen halledip geliyorum.
Dikkat et kendine.
Oğlum hani ya kurtlar nerede?
Vallahi az evvel uluyorlardı ya.
Lan! Hı?
Oğlum harbiden sesler çok yakından geliyor lan.
O zaman uzaklaştırırız. Hadi bismillah. İşte bu kadar. Hadi şimdi gidip gostillerimizi yiyelim rahat rahat.
Oğlum eminsin gelmezler değil mi?
Ya oğlum ya deli misin? Hayvanlar canına mı susamışlar ki mermiye kafa atsınlar yani. Oğlum tamam lan soğuk burası. Hadi gidelim içeri girelim ya dondum.
Vallahi çok soğuk gel. Bayağı kesiyor gel gel gel.
Hadi bakalım. Bir maceranın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Sobayı da söndüreyim mi?
Ha yok yok yanar yanar sönür o.
Ay canımız sıkıldı ama ya. Hadi bir an önce toparlanıp da gidelim. İçim daraldı karanlıkta ya. Karar verdim. Ben hiçbir şey yapmayacağım.
Aa, hakikaten ya. Kışın yaylaya elektrik verilmemesi kaç point acaba?
100 point. Neyse ki kalalım diye tutturmadınız. E hadi mumları falan söndürün de gidelim artık ya.
Yapmayacağım.
Dur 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 dur. Söndürme gerek yok.
Ne oldu? Sen de mi korkuyorsun karanlıktan?
Ya yok ne alakası var ya. Dolmuşun motoru arıza yaptı. Gidemeyeceğiz.
Ne? Aşkım ciddi misin ya?
Uf, tamam sıkma moralini üzme heyecanını ya.
Soğuktan motor donmuş.
Ne yapacağız şimdi? Ne olacak böyle? Yani burada mahsur mu kaldık?
Ya yok. Ben Poyraz'ı aradım. Gelecek bizi almaya da. Yani 2-3 saatten aşağı gelemem dedi.
Of. Var ya sizin aklınıza uyan da kabahat zaten. Babam bizim yokluğumuzu bir fark etsin. Aha böyle bizi...
Ya iyi tamam da o kadar saat biz burada bir başımıza ne yapacağız?
My goodness. Tıpkı korku filmlerindeki gibi değil mi? Bir grup genç ıssız bir yere giderler ve teker teker yok olurlar. <laughs>
Ya da... Samara Morgan intikam almaya başlar.
Ne yapıyorsun ya? Tövbe tövbe.
Komik mi Mine şu an bu ha? Komik mi?
Evet.
Ya Minişim sen ne yapıyorsun ya?
Korkmaya çok hazırdınız. Eğleneyim dedi. Fena mı ettim?
Sen gül baldız gül. Eğlen bakalım. Publik geldiğinde de bu kadar eğlenebilecek misin acaba?
Hubilik mi?
He, publik. Hiç duymadınız mı ya? Hiç duymadınız mı yani sevdalıkları yemesiyle meşhurdur, ayırmasıyla falan.
Gerçekten mi ya? Ya benim adını bile anmamam lazım değil mi? Ya böyle Hubilik... Tövbe yarabbi ya, böyle ismi lazım değil bir şey işte ya.
İsmi Hubilik mi gerçekten? Ne kadar komikmiş ya.
Merhaba ben Gökçe. Merhaba ben de Hubilik. Ama arkadaşlarım bana kısaca Hubi der.
Ya kızım saçmalama vallahi bak bunun şakası yok ha, ciddiyim ben yani.
Oğlum senin bayağı betin <laughs> benzin attı lan. Sakin ol. Ya bunlar vesvese, inanmayın böyle şeylere ya.
Ya abi bu Hubilik'i duymayan değil bırak görmeyen yok ya bu yaylada. Bunlardan bir tanesi benim koca anam, başına gelenlerden sonra dili lal olmuş kadıncağızın. Ben hiç sesini bile duymadım benim koca anamın ya. Bir geceleri hariç yani işte. Of.
Nasıl yani?
Benim koca anam hep böyle uykusunda bağırırdı ya. Gelme Hubilik, yapma Hubilik, etme Hubilik diye inim inim inlerdi kadıncağız.
Peki yani neymiş ki bu Hubilik? Ne yapıyormuş?
Ya Hubilik, bundan böyle yüzyıllar önce bu obada yaşamış böyle genç, mert, yiğit bir delikanlıymış. Yine bu obada yaşayan böyle güzeller güzeli gencecik pırıl pırıl bir kıza aşık olmuş. Çok sevmişler birbirlerini, çok sevdalanmışlar.
İyi de bu korkunç bir hikaye değil ki. Bayağı aşk hikayesi.
Yani sen öyle san. Bu kızın zalim babası vermemiş kızı Hubilik'e. Hubilik yalvarmış, yakarmış, ağlamış, zırlamış ama yok. Neyse bunlar kaçmaya karar vermişler. Ha şurada bir tane dilek ağacı var. Bilin de. İşte onun altında buluşalım demişler. Önce varan bizim kız olmuş. Ama sonra bir bakmış arkasından bizim kızın zalim babası geliyor.
Kaç kız kaç.
Aynen öyle yapmış. Kaçmış. Ama kaçarken şalını düşürmüş zavallı kızcağız ya.
Ah be.
Babası da almış şalı yerden. Hubilik görsün diye bağlamış dala gitmiş sonra. Hubilik o saatten sonra zaten bir daha sevdalığını hiç görmemiş ya. Sabahtan akşama kadar böyle günlerce beklemiş, beklemiş. Ama gelen giden yok. Beklerken zalim babaya beddualar etmiş. Böyle gelen geçen aşıklara hep böyle kıskanmış, onlara da beddua etmiş. Tövbe yarabbi ya, böyle zaman geçtikçe de Hubilik... Allah'ım ya, böyle kıskana kıskana beddualar ede de çirkin, acayip bir yaratığa dönüşmüş ya. O günden sonra böyle hep gördüğü, kıskandığı sevdalıkları bulur, ayırırmış. Bunlardan bir tanesi de benim koca anam işte.
Ay benim tüylerim diken diken olmaya başladı. Ne yapmış bu Hubilik bizim koca anamıza?
Ya benim koca anamın böyle 20'li yaşlarda bir tane sözlüsü varmış. Askerdeymiş o sırada. Askerden döner dönmez de bunlar evleneceklermiş. Adamcağız askerden döndüğü ilk günü Hubilik almış adamı götürmüş, kaçırmış ya. O saatten sonra adamı bir daha ne gören var ne duyan. Benim koca anam tabi aradan zaman geçmiş. Tekrar sevdalanmış, aşık olmuş benim dedeme. Yazık ya. Hubilik onu da kaçırmasın diye hiç belli edememiş sevdiğini. Yıllarca böyle eli eline bile değmemiş. Son böyle dedem ölmeden işte 5 dakika önce son kez bir elini tutmuş. En son gördüğü şey pencerede ona bakan Hubilik olmuş.
Ay. Ay buraya gelmez ama değil mi?
O hep buradaki baldız. Hiç gitmedi. Böyle sağda solda kenarda köşede yemelik sevdalık var mı diye bakınırmış. Böyle ışığı açık bir ev gördüğü zaman da bekler, bekler, bekler. Sonra da... Ne bağırıyoruz be?
Bağırmayın! O benim gerçekten bağırıyorsunuz!
Tamam ya. Zaten çok geç artık her şey için. Etrafta yemelik çok sevdalık var. O bizim kokumuzu ta kilometrelerce ötelerden almıştır yani şimdi.
Aşkım.
Sen sakin ol biraz.
Son 4 dakika. Ay.
Allah kahretmesin, yine başladı bunlar ya.
Ay bunlar hiç susmayacak mı ya? Benim iyice sinirlerim bozuldu.
Ya yok aslında böyle uluyor olmaları iyiye işaret yani. Bu biliğin daha ortalarda olmadığına bir işaret.
Niye? Bu bile yedikleri için mi inşallah?
<laughs> Ya yok canım, alakası yok onunla. Ya hubilik böyle yaklaşmaya başladığı zaman bütün börtü böcekler, kurtlar murtlar hepsi susar. Ölüm sessizliği olur etrafta.
Bunlar sustu.
Bu ama kötüye işaret bu. Geliyor mu ya acaba? Aa, kesin geliyor ya. Vallahi aldı kokumuzu ha. Hissetti sevgimizi.
Yok ya. Bir dakika. Belki de birbirimizi o kadar çok sevmiyoruzdur.
Ha. <laughs> Tabii ya. Biz takılıyoruz zaten. Ne işimiz olur aşkla meşkle. Abartmayın yani, abartmayalım. <laughs>
Aynen. Çok güzel taktik. Birbirimizi sevmiyormuş gibi yapalım, belki yer. Vallahi belki inanır ya. O zaman gelmeyebilir yani. Gelmez bence.
Aa tamam ama ya. Yok öyle bir şey, hubilik diye bir şey yok. Efsane bunlar, inanmayın ya.
Oo, dedi, duydunuz mu?
Hubiliğin borusu bu.
Neyi?
Hubiliğin borusu.
Geliyor, geliyor, ayağınıza geliyor.
Saklanın. Saklanın.
Korkma, korkma. Ben buradayım.
Saklanın. Saklanın.
Ben buradayım.
Ya biri vursun şunu artık.
Vur, vur, evet vur. Burada mermi bitti senin ya bu.
Osman! Ateş et Osman! Git Hubili'ye kurşun işler mi zannedin ya, delirdin mi? Vallahi geliyor.
Sakın bakma Melişim.
Ulan ne ediyorsunuz burada?
Ruhi abi?
Bu hakikaten Ruhi abiymiş ya. Ruhi abi bu kılık ne, bu kılık ne? Allah aşkına gözünü seveyim aklımızı aldın ya.
Ha, yeni imajım. Şimdi de yaylada kamufle oldum. Ama bu boruyla da kurtları korkutayım.
Ruhi abi Allah aşkına senin ne işin var burada ya?
Ha, öyle gezeyim, temiz hava alayım. Kaçağım ben, kaçak. Fadime'nin evinde saklanayım. Dumanı görünce merak ettim. Hırlı mı girdi, hırsız mı girdi diye.
Ayağım soğuk ha. Ruhi abi.
Ulan ne bağırıyorsunuz ya? Bak yakalatacaksınız ha siz beni.